Hadi bakalım Eymen, toprağa kazsana sen.
Sen de bakacağım lan. Şöyle şöyle.
Hadi oynayın bakalım.
Bak bir tane
Abi sen
Evet
yok.
büyüksün ya.
oynasınlar. Eşyalarımızı paylaşabiliriz Eymen'cim. Sorun yok, tamam mı?
Tamam.
Hadi abi sen biraz ön
Birbirinize zarar vermeden
Evet.
büyüksün.
oynadığınız sürece sorun yok.
Çocuklar oynasın. Hadi. Hadi in biraz sen, hadi sen kocaman abisin ya.
Biz de, biz de binecektik ya ona.
Hadi.
Çocuk sen ona binme.
Hadi bir tane de şey Arel binsin.
Arel hayır.
Tatlım. Hadi bin Arel'cim.
Ona ben
Bin Arel.
Babanla gelsin de.
Evet sırayla.
Sırayla tabii. Aferin size. Ha?
Eymen sen ne yapıyorsun? Gel bir bakalım sana ne yapıyorsun.
işte.
İnşaat mı yapıyorsun? Hayır, o şekilde atmak yok. Gözümüze gelebilir kum. Hadi kaz bakalım toprağı.
Ya.
Arkaya bence koy.
Ha?
Sana demedim annem. Sen hadi şey yap.
Allah Allah.
Kepçenle, kepçenle çalış bakalım. Hadi sen hiç çalışmıyorsun ama. Eymen sen çalışmıyorsun. Aa bak gördün mü toprakları, kumları.
Ben de, ben de.
Alıp bir yerden bir yere boşaltıyoruz. Arel binebilir mi? İn bakalım. Bin Arel'cim. Hı.
Yol yaptım bak.
Çok güzel yol yapmışsın sen. Arel sen ne yapıyorsun?
Ee, bunu yapıyorum.
Sen de toprak boşaltıyorsun. Hadi boşalt bakalım. Kazı alanındaki çalışmalar devam. Eymen sen orayı güzel ama şey yaptın, yol yaptın.
Yok.
Evet. Baya baya güzel bir yol çıktı orada.
Hey hey yakma yakma. Yakma. Ben ben sonra dökeyim, tamam.
Bu kumu nereye boşaltacaksınız?
Hep şimdi
Bu kumu nereye boşaltacaksınız? Bak burada kum var. Kepçenin ön tarafında da kum var.
Yapma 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 yapma. Hmm. Şimdi kepçe gidiyor. Yok kepçe. Bak kepçe. Aşağı.
Hadi bakalım. Çalışmalara devam.
Şimdi çalışmaya devam.
Evet, çalışmalara devam edin.
Ben ben çalışmaya. Ne yapıyorsun?
Eymen dikkatli oynuyorsun.
Abo gel. Gel.
Abi tutsun elinden, yardım etsin sana.
Şaka bir yapamadım.
Park mı ettin sen kepçeni?
Hayır.
Park et bakalım kepçeni.
Ya. Ben nasıl çıkayım? Sana sana Anne çıkıyor çıkıyor.
Çıkıyor.
Çıkıyor çıkıyor.
Tamam, dikkatli oynarsan çıkmaz.
Çıkıyor kaçıyorum ben.
Çukur kazıyorsun. Kaz bakalım çukurunu.
Ben çıkıyor girdim.
Kocaman bir römorku var Eymen'in. Yani kepçenin arkasına takılıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Değişik bir e, iş makinesi. Çünkü bildiğim kadarıyla e, kepçenin arkasında römork olmuyor genelde ama artık römork da yapmışlar.
Ne bu? O da takımı.
E, inşaat yapabilmeleri açısından.
O takılmıyor, takılmıyor bak.
Burada kepçemizle kazı kazıyoruz.
Bu.
Hadi kazın bakalım. Doldurun. Siz şeyi doldurun.
Ya diyor.
Eymencim. Kavga etmeden oynuyoruz.
Ya
Çekiştirmiyoruz birbirimize.
Biz de yapacak. O da yapıyor ya.
Evet.
O yapıyor ya.
Tamam hadi sen. Tamam o yapmasın sen yap. Kavga etmeden. Bin. Bin şimdi hadi aracına. Bin araca. Dur abisi bir dakika düşebilir. Dur abisi.
Abo.
Heh.
Yap.
Bırak abisi.
Aa.
Hayır kavga etmeden. Kavga etmiyoruz Eymen'cim. Birbirimizi itmiyoruz.
Abo beni düşürdü ya.
Ben ona söyleyeceğim. Sen şimdi burada oyna tamam mı? Onun oradaki oyunu bitince küçük kamyonu sen alırsın. Sen büyük kamyonda oyna şimdi Arel'cim. Haydi.
Tamam.
Abla, bu ne isim bu?
Eymen.
Benim.
Bak bitti bak bak kum bitti.